Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel, merkez ilçeye bağlı Çiftlik ve Gülşehir ilçesine bağlı Terlemez köyünde taziye ziyaretlerinde bulundu. Vali İnci Sezer Becel ilk olarak 2022 yılında Denizli'de hayatını kaybeden jandarma Astsubay Çavuş Mehmet Emin Çoban'ın merkeze bağlı Çiftlik köyünde yaşayan ailesini ziyaret ederek taziye dileklerini iletti. Vali İnci Sezer Becel daha sonra Gülşehir ilçesine bağlı Terlemez köyünü ziyaret ederek hayatını kaybeden Nuriye Ödemiş'in ailesine taziye ziyaretinde bulundu. Vali İnci Sezer Becel son olarak ise Mersin'in Tarsus ilçesinde meydana gelen trafik kazasında yaralanan Nevşehirli Jandarma Astsubay Çavuş Özlem Seçin'i Gülşehir ilçesine bağlı Terlemez köyündeki evinde ziyaret ederek geçmiş olsun dileklerini iletti. Ziyaretlerde Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel'e Gülşehir Kaymakamı Mehmet Zortul, İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Bahattin Murat Yakın ile Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürü Halit Açar eşlik etti.